Kurtuluş Savaşı muharebeler dönemine bakacağız arkadaşlar. Kuvayi Milliye'nin kaldırılma nedenleri ve düzenli orduya geçişe bu videoda değineceğiz. Kuvayi Milliye'nin kaldırılma nedenleri nedir, neler olabilir? Düzensiz ve disiplinsiz olması. Yani bir savruk olmaları arkadaşlar. Halkı, yani bir ihtiyaçlarını halktan karşılaması, ihtiyaçlarını. Ama şöyle hani halktan karşılaması tamam hani şey nasıl karşılayacak vesaire ama kendi usullerince yargılaması arkadaşlar. Bu da önemli. Halkı kendi usullerince yargılaması. Yunanları yurttan atacak gücün olmaması ve Gediz taarruzunda arkadaşlar başarısız olmaları Kuvayi Milliye'nin kaldırılma nedenleri arasında. Peki düzenli orduya geçiş aşamalarında ne yapıldı arkadaşlar? Subay yetiştirme merkezleri açıldı. Seferberlik ilan edildi. Ve arkadaşlar Batı cephesi ikiye ayrılmıştır. Bunu da söylemiş olalım. Tamam. Kuvayi Milliye'nin kaldırma nedenleri anladık. Düzenli orduya geçiş aşamalarında neler yapıldı anladık. Bir sonraki videomuzda arkadaşlar cephelere bakacağız. İlk açılan cephe Doğu cephesinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.